Evet, gördüğünüz gibi Honeywell kombi kartı arkadaşlar. Arızası söylemiştik arkadaşlar. Hiç çalışmıyor ve sigorta attırıyor. Arkadaşlar yerimiz Antalya merkezde. Antalya merkezde elden teslim edebilirsiniz. Muratpaşa'dayız. Antalya dışından yollayacaksanız arkadaşlar kargo bilgilerimizi alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Her marka kombi kart tamiri, beyaz eşya kart tamiri, robot süpürge tamiratı yapılır. Evet arkadaşlar, bugün Honeywell kombi kartı geldi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hiç çalışmıyor, sigorta attırıyor diye geldi bize arızası. Evet, şimdi tamiratı bitti arkadaşlar. Test ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Enerjiyi verdik. Test ediyoruz. Test eder. Besleme arızası. Çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar verdik arkadaşlar. Tamiratı bitti. Müşterimize teslim edeceğiz. Arkadaşlar her marka kombi kart tamiri yapılır. Beyaz eşya kart tamiratı yapılır. Robot süpürge tamiratı yapılır. Arkadaşlar yerimiz Antalya merkezde. Antalya merkezde elden teslim edebilir. Antalya dışına kargo bilgilerimizi alıp bize gönderebilirsiniz. Honeywell kombi kartımız. Evet, müşterimize teslim edeceğiz arkadaşlar. Test eder.